Herkes tekrardan yeni bir eFootball videosundan selamlar dostlar. Bugün Samet yanımda. Hoş geldin Samet.
Hoş bulduk.
Bugün Samet'le hocam çok değişik bir challenge yapıyoruz. Kadrolara geçince <laughs> göreceksiniz challenge'ı. Bayağı sıkıntı işler olacak gibi bugün. Formaları şu şekilde seçtik. Stadyum Allianz Arena olsun. Kış mevsimi diyelim. Topu da sarı top seçelim. PES zamanından oynayanlarınız bilirse menajerlerin maliyetleri olurdu. Bu maliyeti aştığınız zaman da takım ruhu sıfıra inerdi. Biz de bu sefer madem maliyet yok şöyle bir şey yapalım dedik. Xabi Alonso en düşük oynattığı oyun tarzı uzun top 28'de. Onu seçtik. Futbolcular bu şekilde oldu. Yani takım oyun tarzını düşünce oyuncular da düşüyor. Mesela Oliver Kahn 82'ye düştü. Hoeneß 78'e düştü ve nitelikleri de düşüyor bakın. Mesela normalde alçaktan pas 82 iken 71 oynayacak. Bitiriciliği 88 iken 77 oynayacak. Hız 94'müş, 80 gibi oynayacak şu an. O yüzden bizi zor bir maç bekliyor. Samet de aynı şekilde Xabi Alonso ve uzun topu seçti. Onun kadroda bu şekilde. 77'ler, 78'ler.
Bende 80'lik oyuncu bile yok ya.
Bende 80'lik kim var? Matthäus'la Oliver Kahn var. Ha, en önemli oyuncular ha. Yedeklerde 80'li.
Suarez, Messi.
Ha, yedeklerde var. Neyse hemen maçımıza geçelim. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor. Zor olacak bence. Ama bir yandan kolay da olabilir. Yani ikimizin takımında defansta çok açık verirse falan filan bir sürü gol de atılabilir. Sonuçta forvet oyuncusunda çok fazla bir önemi yok açıkçası. Hani 70 bitiriciliği olan adam da 90 bitiriciliği olan adam da karşı karşıya golü atar. Önemli olan bence defans ve kaleciler bu videoda performansları merak konusu. Şimdi biz santra taktiği denesek. Mateus, Bellingham, bak oraya atmadım.
Haydi bismillah.
Bellingham, Palmer, Hoeneß. Hoeneß'in bombayı da merak ediyorum nasıl vuracak. Hoeneß, Mbappe, Bellingham yerde.
Ya da vurabilecek mi?
Orada güzel fake attık. Faulümüzü aldık. Şimdi hacım. Bakalım friki en yüksek kim vuracak?
80 üstü vardır.
Hoeneß 77 vuruyor. Ha, şu varmış.
<laughs> Hadi git ya.
Hocam.
Sen onunla bir gol at. Sen onunla bir gol at.
Aha. Aha. Hop. Ah be.
Allah.
Direkten döndü.
Carlos Sutlu da boyu yetmedi.
Direkten döndü Oliver Kahn. Denedik en azından. Hoeneß gönderdi içeri. Saliba dışarı.
Bomboş pozisyon.
Bomboş pozisyon. <laughs> Gözü kapalı atar ha. Gözü kapalı atacağı pozisyonu dışarı vurdu Saliba. Julio Cesar.
Bunlar oldu.
Kalecilerin kurtarışlarını merak ediyorum. Yani kurtarabiliyorlar mı veya hatalı goller falan yerlerse komik olur.
Orta sahadan denememiz.
Aha. Hoeneß ah be. Lan ilk aldığım zamanki gibi vuruyor ha. Hepsi direkt.
<laughs>
Vini Junior, Palmer, Vini Junior, Vini Junior.
Yapma, yapma.
Oo. <laughs>
Nereye vurdu lan o?
Taca gitti top.
<laughs> Öyle bir şut yok lan.
Megara.
Alamadı. Ronaldo, Mbappe, Vinicius, Lee Dixon. Şurayı bir görse. Çok kötü pas. Lamine Yamal. Yamal. Yamal önünü açtı. Yamal.
Abi çok yavaş vurdu. Şut gücü de bayağı azaldı ya.
Mbappe. Hones. Baksana abi. Topu atıyorsun, farkına varamıyor topun kendisine geldiğinin.
<laughs> AFK kalıyor.
Mbappe. William Saliba.
Abi.
Bu oğlum. Bu oyuncu niteliği değil. Bu bilek müdahalesi olduğu için. O yüzden oldu. Hones. Palmer. Hones. Hones. Kaldırdı arkaya. Mbappe.
Şöyle bir gönder.
Öyle bir şey hayal etmemiştik tabi. Hones kaldırdı. Mbappe.
Yine aynı şey oldu.
Hocam.
Lan o nasıl pas?
Vini. Palmer. Cole Palmer.
Allah'ım çıkamadık ya.
Ha bak, bu sevinci görmek nasılmış kardeşim?
Göz kanatacağım.
<laughs> Cole Palmer orada şikayet ediyordu, bir anda ayağa kalktı çakal.
Samet Akaydın mısın sen?
İşte bir anda ayağa kalktı, uyanıklık yaptı orada. Bellingham. Mbappe.
Aha.
Ronaldo. Oo, ah be.
Oo, hadi gol, gol. Gol, gol, gol.
77'lik Bellingham.
Jude Bellingham.
Şurada 98 yazdığına bakmayın. Takımın içinde 77 zaten gördünüz.
Gol 98'di.
O doğru olabilir. Vini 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 Vini.
Really, really, really.
Mbappe Real Madrid'deki Mbappe gibi oynuyor.
Gol.
Aa!
Jude Bellingham işte bu da Real Madrid'deki gibi oynuyor.
Olur öyle vakalar, Türk polisi yakalar arkadaşlar. Şurada Rüdiger'e iyi çalım attı.
Hop şöyle bir çalım.
Oliver Kahn normalde tutardı bu şutu. Bu arada gol falan oluyor da şutlar çok yavaş gidiyor, onu fark ediyorum yani.
Dalgalanarak gidiyor böyle.
Vini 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 Vini.
Ya niye orada bırakıyorsun?
Oğlum ben senin gol sevinçlerini geçmiyorum.
Pardon lan. Gol sevinçlerini geçmeye alışmışım. Golleri geçmek kaldı. Bir tek bir bu kaldı anasını satayım. Golleri geç.
Onları artık yeni moda kapağı kullanıyorum.
Böyle olur mu abi, ne oluyor ya?
Bu yeni moda oğlum, bilmiyorum. Gerizekalı kapıda kaldık diye böyle.
Mateus. Hocam orada bir ne olduğunu ben de anlamadım.
Pas atsan oğlum.
Palmer. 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 Bellingham. Bellingham. Kaleci defans. Vini indirdi. Hocam Bellingham, Bellingham. Mateus alırsın oğlum. Mateus alırsın. Alamadın. Tamam bunu al. Onu da alamadın. Neyi alacaksın Mateus? Oliver Kahn.
Hadi be.
Şu topu bile sektirdi lan. Normalde sektirmezdi bu şutu. Oy.
Bu kez gol. Bu kez gol. Bu kez gol.
Hocam offside yok mu ya?
Cristiano Ronaldo. Suy.
Suyu çekti hocam bize adam. Baksana defansa.
Bellingham 2 gol bir asist.
Defans yol geçen anı.
Normalde iki tane saldırıdan atak yaptım.
İşte oğlum seninki de yol geçen anı.
Bak yine.
Seninki normalde de geçiriyor santrayı.
Bak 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 bak.
Ah be Palmer. Bellingham. Palmer, Mbappe. Vini. Al benden de o kadar. Oğlum ya.
Bizim defans hattı. Ha?
Gene geçtin.
Dokunmadım bile lan.
Lan sen geçtin. Ben Vini ile suyu çekecektim.
Nasıl geçeyim oğlum? Dokunmadım ki. Kapıyı açıyorum.
<laughs> Vallahi bilmiyorum oğlum, geçti direkt.
Allah Allah.
Palmer. Vini, Mbappe, Bellingham.
Yapma, yapma.
Hop.
Gol.
Hop. Ne yapıyorsun? <laughs> Niye ya? Sebebi neydi yani?
Sebebi neydi ki?
Sebebi neydi şunun? Ne gerek vardı durup dururken bu tatlı tatlı oyunumuzu oynuyorduk.
Of of.
Vini, Mbappe, Vini, Bellingham, Vini, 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 Vini. Aha.
<laughs> O ne ya?
<laughs> O gol olsa var ya. Gülmekten kırılırdım.
Böyle saçma bir gol olmaz mı?
13 şutta 8 isabetimiz var. İkinci yarı Messi girsin. Suarez girsin. Bir de hocam şurada çok yüksek 82'lik bir Johan Cruyff'umuz varmış.
Kim?
80 seviyelerine gelmişti. Hoeneß.
Bu
Aa, Cesar sektirdi. <gasps> Boş kale lan.
penaltı değildir herhalde.
Boş kale lan.
Neyse.
Ya kanka tamam offside olsun. Tamam golünde değilim de onu da kaleye vurursun ya.
Vuramadı.
Boş kaleye atamayan futbolcular bu arada Johan Cruyff'tan Luis Suarez'e doğru.
Oo. <laughs>
Oyun bir kilitlendi ya biraz. Bir golle açılır. Atabilirsek.
Kaçırmasana. Bomba arıyor bak, bomba arıyor.
Oğlum ne arayacağım başka? Bak buldum. Hop.
Ama normalde iyi oynuyor ya.
Kardeşim önemli olan 75'likken ne kadar iyi oynayabildiği. Aha Luis Suarez geliyor. İndim tarlaya. Hop. Palmer.
Allah'ım ya. 3-1 öndeydik oğlum ya.
Cole Palmer artık Keanz saflarındayım dedi. Doğru yolu buldum dedi. Artık bu forma için goller atıyor.
Formanın da.
66. dakika Yozgat'a selam olsun.
Hadi be çeksek orada var ya.
Aa hocam koş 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 koş.
Nereye attı lan onu? Aha! Aha!
Lan Rüdiger kaçırma lan onu.
Gerizekalı oraya vurmayacaktım ki ben.
<laughs> Rüdiger nasıl kaçırdı onu arkaya?
<laughs> Efsane.
Rüdiger bayağı arıza ya. Rüdiger Guardiola gibi ya. Uzun topa bu kadar karşı bir insan olamaz. Hocayı resmen Xabi Alonso yiyor şu an. Hoca yeme işleri var.
Oğlum çıkartmayın lan.
Hayır ya.
Aa. <laughs>
Bu arada çok güzel gelmedi mi?
Vallahi olsa, son anda olsaydı şu an.
Çok güzel paslaştık. Çok güzel getirdik de tek tek adam kaldı geride. Offside'a yakalandık biz de. Ne bak. Oğlum benim orta saha ölmüş.
Benim ileri üçlü ölmüş.
Mateus da gebermiş. Dosa koyacak adam yok. Saliba da çok yoruldu.
Evet.
Oğlum Rüdiger 76 oynuyor lan.
Araujo ölmüş.
Şşş.
Ne?
Rüdiger 76 oynuyor. Bu arada benim defans falan herkes bitmiş yani. Dayanıklılıkları da düşüyor ya. Alır mıyız? Osimhen. Rüdiger. Aferin Rüdiger. Sendeki Osimhen süper yedek mi? Aa.
Hayır. Hayır hayır değil.
Ha, ona mı hayır ona?
İkisine de hayır.
Aa, Costa Curta.
Uy, Musiala.
Lan Rüdiger nasıl vurduruyorsun onu?
Hadi.
Adams.
Hadi lan.
Hayır ya. Lan Rüdiger nasıl vurduruyorsun onu ya?
Yapma Leo. Yapma Leo. Böyle <laughs>
Lan nasıl vurdu onu Guti ya? Şuna bak. Öyle bir hakkın yok Rüdiger ya. Öyle bir şey yok ya.
Ya.
Cimer'e mi şikayet ediyoruz? Nereye şikayet ediyoruz?
<laughs>
FIFA, UEFA, bütün yetkililer. NATO.
Şike var.
Johan Cruyff. Aa, aa, aa!
<laughs>
Arkası dönük kurtarış yaptı.
Götüyle kurtarış yaptı lan.
Vallahi ya.
<laughs> Maç kazandıran hamle olacak oğlum bak şimdi.
Zé Roberto. Mateus. Guti. Cruyff gördü aradan. Suarez, Cesar.
Adamsın lan Sezar.
Son dakika golü mü?
4-4'lük bir maç.
İlk esprin mi?
Çık oğlum Osimhen.
Yapma oğlum.
Oho. Oho.
Oh, var ya.
<laughs> Rüdiger yine AFK.
Tokatlar falan diye çok korktum. Bir dakika, ne oldu? Samet'in sesi düştü. Cruyff. Zé Roberto. Roberto yaptı. <laughs> Hayır ya, 4-4. Samet'in sesi düştü, ne olacak bilmiyorum. Tamam, Samet'le tekrar bağlantı kurduk. Arama bir saate geçince kapanıyor otomatik de öyle bir şey oldu. Son pozisyonda Samet yoktu da şimdi geldi, hadi bakalım. Sonda Messi'nin kaçan pozisyonu. Çok sıkıntı oldu o ya.
Hadi oğlum buradan yenmemiz lazım. Adam götüyle bile kurtardı. Hadi oğlum.
Johan. Ah oğlum ya.
Of.
Carlos. Carlos defansif orta sahaya aldım arkadaşlar. Mateus öldü artık.
Yapma. Yapma.
Rezillik.
Osimhen.
Yok artık. Çok güzel pas.
Oy. <laughs> Anlamadım.
Uzatmaların son anları resmen kör topal maçı. Uzatmalar direkt kör topal maçına döndü. Penaltıya gidiyoruz. Oğlum sen hep kazanıyorsun penaltılarda.
Ne hep sen kazandın? Geçen sen kazandın.
Yo. Ne zaman?
En sonki penaltıda. Hop. <laughs>
Messi mahvettin sen bizi ya.
Bizi bitirdin be. 10 numara Dixon.
Hadi oğlum ya. Hadi. Guti, Oliver Kahn.
Haydi bismillah. Utiye.
Of.
Atlamayacağım sandım değil mi?
Oğlum atlamıyor gibiydi Sezar.
<laughs> Son anda bana karar verdim ben.
Lan ikidir oraya atladım. Adam oraya vurduğunda başka yere atladı.
<laughs>
Hadi Carlos.
Sezar.
Yok abi ya bizde.
Bir kere attık mı bitti. Sezar'ım benim ben.
Vay be, Osimhen'e denk geldi bir de.
Victor Osimhen.
Osimhen Panenka deneyecek.
Victor. <laughs>
Galatasaraylı ya, Icardi Panenka Manenka işi yapacak dedim. O zaman ben bunu kaçırıp bu videoyu da burada bitiririm. Kardeşimi de üzmem. Oğlum.
Üzmedin kardeşim benim. Maçın adamı Sezar abi.
<laughs> Oğlum bu da <laughs> sondaki de çok tuhaf oldu ama ya.
3 tane penaltı attı.
Bu arada kaçırmayacağımı düşünmüştüm.
Oğlum nasıl Bellingham? Sezar lan maçın adamı.
Ya Bellingham kim?
Oğlum 5.0 almak nedir ya?
Maçın adamı 6.5. <laughs> Maçın adamı 6.5.
Allah'ım ya.
Abi Vinicius 7.5 almış bizde.
Ben de 7 alan yok anasını satayım. Mbappe bile 7 almış adamlar.
Sezar 5 alamaz bu arada, 11 kurtarış.
Artı 3 penaltı.
Neyse, bombacılar çok kötüydü ya. Evet, bu videoluk da bu kadardı.
Böyle <laughs> karşı karşıya dışarı attın.
Geldiğin için teşekkür ediyorum.
Ne demek her zaman.
Tuhaf, zorlu bir değişik bir challenge'tı. Daha fazla Samet'le videolar için bu videoyu güzel bir beğeni sayısına ulaştırmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak, yorum yazarak da bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.